Şimdi e, öncelikle bir isim, soy isim, yaş, boy, kilo, bir de sağ sol profil görelim.
O kadar. Onunla başlıyoruz. Tanıtım.
Aynen onunla başlıyoruz. Aha, buyurun.
Ee, merhaba, Ahu Yıldırım ben. otuz dört yaşındayım. Boy bir altmış iki. Kilo e, maalesef şu anda elli dört. Pandemi dönemi karantinada ama elliye düşeceğim tekrar.
Tamam, bir profil aynen. Bir de tek tarafa lütfen.
otuz dört yaşındayım. Başka ne demiştiniz? Başka bir şey daha istediniz. Çok heyecanlıyım da biraz, kusura bakmayın.
Tamamdır. Gamze Altın, otuz yaşındayım. Ee, bir yetmiş iki boyum, altmış beş kiloyum. Ee, şöyle döneyim.
Hı hı.
Konservatuar Oyunculuk bölümünden mezunum. Hazırsanız profil veriyorum.
Buyurun. Size mimikleri söyleyeceğim. Bir mimiklerinizi alalım. Ee,
<laughs> Onu hala yapıyorlar mı? Tamam.
mutluyuz. Şaşırdık. Üzüldük. Kızdık. Tekrar mutluyuz. Teşekkürler. Çok sağ olun. Çikolataları artık bayram paketinde bir tane bu şu anda o videonun olduğu ürünü gönderecek, gönderecek. Hediye olarak çıkıyor. Bir kıyafet düşünün. Kollarını geçiriyorsunuz, böyle şeffaf bir kıyafet. Karşıdan da işte size sarılacak olan kişi kollarını geçiriyor ve o sayede birbirinize sarılabiliyorsunuz, böyle şeffaf bir alan yaratıyor.
Evet. Şimdi bunu yap.
Evet, bu, evet bunu alalım lütfen.
Evet. Evet. Çikolata geldi. Bir, bir şey alayım mı elime? Daha rahat oynarım. Kitap gibi bir şey, çikolata paketiymiş gibi bir şey yapayım böyle.
Olur eğer daha rahat edecekseniz. Şahane.
İyi bayramlar.
Misafirliktesiniz. Ee, size çikolata sunuldu. Ee, ama tabii ki pandemi dönemi. E, nasıl alırsınız çikolatayı görebilir miyiz?
Kolonya.
Kolonyayı bir daha sürüyorum.
Hı.
Sonra çikolatayı alıp.
Hı.
İyi bayramlar.
Almam galiba ama göstereyim nasıl alacağımı.
Evet.
Gerçekten almayabilirim. Ee, evet, çikolata bana uzatıldı.
Hı hı.
Ee, önce tabii ki bir ellere kolonya bir, bir yerden gelirse kolonya böyle güzel şöyle sürdük tabii her yerimize böyle böyle kolonyalar. Tabii ki. Ben şimdi pandemi falan olunca kafam çok karıştı benim, kusura bakmayın lütfen.
Dönem pandemi ama çikolatanın lezzeti aynı beyefendi.
Bilemedim. Evet, doğru söylüyorsun.
Kapıya e, çocuklar geldi. Çocuklara e, çikolata sunacaksınız. Nasıl sunarsınız?
Ya çocuklar çok önemli. Çocuklar çok önemli. İşte onu nasıl sunarım bilmiyorum.
Kim? Aa, aa çocuklar. İyi bayramlar. Size çikolata vereyim.
Hoş geldiniz. Sosyal mesafeyi koruyalım. Birbirimize yaklaşmadan. Buyurun çocuklar.
Hoş geldiniz çocuklar. Hoş geldiniz. Önce açın bakalım elleri kolları. Bir dezenfektan alalım şöyle ellere kollara. Evet. Buyurun. Evet. Elçicim sür çocuğum sen de yüzünü. Evet.
Sen de al. Sen de al.
Buyurun. Herkes tek tek alacak yalnız. Öyle bir anda elinizi atmak yok her yere. Buyurun. İyi bayramlar çocuklar. Kendinize iyi bakın.
Dedenizi ve anneannenizi, babaannenizi aramışsınız.
Evet.
E, onlarla görüntülü konuşma yapıyorsunuz. E, sanki hani e, konuşuyormuş gibi istediğiniz gibi buyurun başlayın.
Evet.
Görüntülü konuşma olacak.
Alo.
Babaanne. İyi bayramlar. Hadi şöyle ekran. İyi bayramlar. İyi babaanne, ne yapalım işte. Bekliyoruz. İyi, babamlar da iyi, annemler de iyi.
Dedem de geldi. Ne yapıyorsunuz? Geleceğim, geleceğim. Ya bahane bulmuyorum canım. Hani bunu öneriyorlar.
Ürüne, ürüne nerede bağlayacağım? Ben kafam karıştı. Özür dilerim. Ürün, ürüne nerede bağlayacağım?
Ne hazırladım? Çikolataları. Ay siz de alın ama yirmi dört saat bekletmeyi unutmayın, tamam mı?
Ee, ne zaman olacak ya, bıyık kesmek falan gerekecek mi? Ben bıyıklı çünkü daha yakıştığını söylüyorlar. O yüzden çok kesmiyorum bıyık falan.
Biz zaten fotoğraflardan seçtik. Onun için e, saç, bıyık, sakal sıkıntı değil bizim için.
Teşekkür ederim. Tabii böyle Zoom üzerinden de e, yeterli performansı sergileyemedik. Hani onu da dikkate alırsınız diye düşünüyorum.
Tabii ki biz yönetmenimize zaten belirteceğiz, merak etmeyin.
Ola ki mesela bir, bir aksilik oldu. Sette biri böyle bir şey kaptı. Tabii hani Allah korusun hani olsun demiyorum ama olabilir mi?
Hı hı.
Biri dikkat etmemiştir, bir şey olmuştur falan. Ee, hani sağlık durumunu giderlerini siz herhalde
Evet, biliyorsunuz Türkiye'de zaten e, tüm setlerde tüm çalışanlar S S K olarak sigortalanıyorlar tabii ki.
sigortalı. Ama ne olur ne olmaz.
Sigortasız çalışmıyoruz, evet.
Yok, ben Yöne Hoca da görecekse benim için başka bir problem yok.
Yok, görecek, merak etmeyin. <laughs>
Okey, okey. İnşallah beraber çalışırız.
İnşallah, inşallah. Görüşmek üzere. İyi bayramlar size de şimdiden.
Teşekkürler, size de iyi bayramlar.
Görüşmek üzere.